Merhaba arkadaşlar. Bir arkadaşımız diğer videoların yorumlarında kilogram ile satışın nasıl yapılacağını sormuş. Hemen onu göstereyim sizlere. İlk önce yönetim paneline bir girişimizi sağlayalım. Şurada benim bir tane sucuk diye bir ürünüm var. Bunu kilogramlı satışın nasıl yapılacağını göstereceğim sizlere. Buradan katalog seçenekler alanına gidip bir tane seçenek ekleyelim. Kilogram olarak ben videoyu çekmeden önce denemiştim. Burada hazır daha önceden girdiğim için veriler var. 1 kilogram, 500 gram ve 250 gram olarak seçenekler oluşturalım. Tekrar ürünümüze gidelim. Üründe seçenekler altında bu kilogram bizim oluşturduğumuz seçeneklerden otomatik olarak geliyor. Şöyle 1 kilogram, 500 gram, bir de 250 gram olarak şöyle bir ekleyeyim. Ürünümüze gidelim. Burada seçeneğimiz gelmiş fakat adet girmediğimiz için şu kısma, nerede? Şuradaki kısma adet girmediğimiz için gördüğünüz üzere adet girmediğimiz için buraya gelmemiş. Şöyle şuralara hemen bir adet girelim. Evet, şimdi geldi. Buradan bu şekilde list box şeklinde açılmış ama biz şuradan seçenekler kısmına gidersek katalog seçenekler, şurada seçenek yerine radyo düğmesi veya onay kutusu dersek nasıl gözükeceğini göstereyim sizlere. Bu şekilde buton şeklinde geliyor. Şöyle tekrar seçeneklere gidelim. Burada radyo düğmesi dersek bu klasik radyo düğmesi gibi tek bir seçenek seçmemizi sağlayacak. Kaydetmemişiz. Şöyle kaydedeyim. Şimdi gördüğünüz gibi tek bir seçenek seçmemizi sağladı. Şimdi şöyle tekrar seçeneklere girelim.
Hop, pardon, ürünlerden seçenek sekmesi altında burada fiyatta ekleme veya çıkartma işlemini yaptırabiliyoruz. Şöyle söyleyeyim. 1 kilogram seçildiğinde 100 lira eklesin. 500 gram seçildiğinde 50 TL eklesin. 250 gram seçildiğinde de 25 TL ekle gibisinden bir şey söyledik. Burada 100 TL çıkart demişiz. Hemen şu ürünün seçenekler başlığı altında şuraya artı hale getirelim. Şimdi ürünümüzü sepete ekle dediğimizde kilogram gerekli diyor. Yani buradan bir tane seçmemiz gerekli diyor. Seçip sepete ekle dediğimizde şöyle göstereyim sepetimizi. 200 TL olarak gözüküyor ama ürün sayfasında ürünün fiyatı 100 TL. Journal temanın bize verdiği bir özellik var. Hemen onu size göstereyim. Journal Style. Buradan Product Page sekmesinin altında bir ürün detay, fiyat grup, fiyattan dediğimizde Price Update var. Fiyat güncelleme seçeneğine aktif hale getirdiğimizde ürün sayfasındaki fiyatımız da otomatik olarak güncellenecektir. Yani sepete ekle dediğimizde şunu bir silelim. Sepete ekle dediğimizde ürün sayfasındaki fiyat ile sepetimizdeki fiyat birebir aynı oluyor. Burayla alakalı biraz detaylar var. Onları göstereyim size. Şuradan Option seçeneği altında Show Option Price diyor. Bunu da off konumuna getirdiğimiz zaman şu seçeneklerin yanındaki TL kısımları kalkacak. Şöyle 500 gram daha eklediğimizde 150 TL, 1 kilo dediğimizde 250 TL. Ürünler sayfasından biz ürünün fiyatını silersek eğer müşterimiz bu ürünü seçmek zorunda olacağı için şöyle fiyatları olmuş olacak.
Hatta şu seçenekler kısmından Select First Options seçtiğimizde burada Required seçeneği seçtiğimiz zaman ürün sayfası açıldığında otomatik olarak buradakilerden bir tanesi seçili gelecektir. Yani ürün açıldığında gramajına göre fiyatı da aktif hale geliyor. Ben genelde kilogramlı satış yapan sayfalarda seçenek kısmını radyo butondan ziyade onay kutusu seçiyorum. Belki müşterimiz 1,5 kilo satın alacak. Onda hem 1 kilo hem 1,5 kiloyu seçip 150 TL fiyat veriyor. Veya 750 gram alacak. Bu şekilde fiyatını tamamlamış oluyoruz. Burayla ilgili size göstereceğim. Şöyle form style'den label on the top dersek seçenekler şu başlığımızın altına gelecektir. Buradan buradaki bizim mesela şu an seçenekler kısmında seçenek kısmımız onay kutusu. Onay kutusundan push checkbox'ı off konumuna getirdiğimizde stabil bildiğimiz check bu buton halinden stabil bildiğimiz checkbox konumuna gelecektir. Şöyle yapalım. Burayı radyo düğmesi yapalım. Kaydedelim. Şöyle sayfamızı bir yenileyelim. Gördüğünüz gibi burası buton haline geldi. Tekrar sayfamıza dönüp push radyo butonu da off konumuna getirirsek burası bildiğimiz radyo butonu haline geliyor. Bu şekilde kullanmak bence daha güzel gözüktüğü için radyo olarak kullanmayı tercih ediyorum. Şunları da şöyle yapalım. Yan yana getirelim. Default. Evet. Şuraya başlık ekleyebiliriz. Şuradan title konumunu 10 dersek mevcut seçenekler olarak buraya geldi. Evet arkadaşlar, OpenCart'ta kilogramlı satış bu şekilde oluyor. Varsa sizin de aklınıza takılan herhangi bir sorun yorumlarda belirtirseniz onları sizlere göstermeye çalışırım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.